Bir Alman vatandaşı olsaydınız hangi takımı tutardınız?
Borussia Dortmund. Kesinlikle Borussia Dortmund. Yani tabii ki gözümün önüne gelen o Bayern kupaları falan ayrı bir şey de başarı değil de taraftarın ve o stadyumun şeyiyle büyük bir ihtimalle sarı siyah Dortmund'u tutardım.
Ben Schalke sıfır dörtlü olurdum. Çünkü madencilerin kurmuş olduğu bir takım. İşçi ve emekçinin takımı. O yüzden zorluklarla mücadele eden. Hem bir de ben çok başarılı takımları sevmiyorum. Bu mücadeleyi seviyorum. Alt lige düşelim, üst lige çıkalım vesaire. O yüzden Schalke sıfır dört derdim.
Wolfsburg olurdu ya benim takımım büyük ihtimalle. Hatırladığım Bundesliga'daki nadir şampiyon takımlardan biri. Magath'lı kadro. Grafite Dzeko, bir ara Diego, UEFA finali falan. Hoştur.
Ben Hansa Rostock'u tutardım. Şu an üçüncü ligde Almanya'da. Hem tribün şovları, taraftarlar, işte meşaleler yaptığı koreografiler on numara. Hem de Saint Pauli'nin karşısında bir takım. Hani görüş olarak. O yüzden Hansa Rostock desteklerdim. Destekliyorum da.
Bayern Münih. Neden? Çünkü ülkenin en güçlü takımı. Ben de güçlünün yanında güçsüzün karşısındayım. O yüzden Bayern Münih diyorum.
E, peki Türkiye'de hangi takımlısın?
<laughs>